Herkese merhaba. Dünya genelinde hastaların yaklaşık yüzde on dördü hastanede aldıkları sağlık hizmetlerinden zarar görüyor. Dünya Sağlık Örgütü verileri bunu söylüyor. Zaman içinde dünyada, Türkiye'de çok önemli gelişmeler oldu. Buna rağmen kalite ve güvenlikte önemli sorunlar devam ediyor. Topluma sunulan sağlık hizmeti kaliteli olmalı. Kaliteli sağlık hizmeti sağlık kurumlarının temel görevi. Sağlık hizmetinin kalitesi yeterli olmadığında ne olur? İstenen sonuçlar elde edilemez, istenmeyen sonuçlar ortaya çıkar. O zaman kaliteli sağlık hizmeti nasıl olmalıdır? Sağlıkta kaliteyi nasıl tanımlarız? Sağlıkta kalite ve akreditasyon standartlarının hedefleri nelerdir? Sağlıkta kalitenin bileşenleri nelerdir? Bu bileşenler kalite ve iyileştirmeyi nasıl sağlar? Sunulan sağlık hizmetine ve günlük uygulamalara nasıl dahil edilir? Bunları birlikte gözden geçirelim. Hadi başlayalım. Kaliteli sağlık hizmetini herkes ister. Herkes kaliteli sağlık hizmeti bekler. Kalite evrensel sağlık hizmetlerinin temel unsurudur. Gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklenirse diğerleri de yanlış gider. Bu nedenle sağlıkta kalite başlangıçta doğru tanımlanmalıdır. Kalite soyut bir kavramdır. Bir ürün veya hizmetin nitelikleri, özellikleri kaliteyi belirler. Her sektörde farklı nitelikler, farklı özellikler öne çıkar. Bu nedenle farklı kalite tanımları görürsünüz. Kalite ile ilgili genel tanımlar sağlık hizmetlerinde kaliteye uygun değildir. Çünkü sağlık hizmetlerinin kendine özgü özellikleri vardır. Sağlık hizmetlerinde kaliteyi oluşturan evrensel özellikler vardır. Bir hastanın tedavi edilmiş olması durumunun düzeleceği anlamına gelmez. Sağlık hizmetinin kalitesi yeterli olmadığında tedavide istenen sonuçlar ortaya çıkmayabilir. İstenmeyen sonuçlar görülebilir. Dünya Sağlık Örgütü yayınlarına bakalım. Dünya genelinde hastaların yüzde on dördü hastanede aldıkları sağlık hizmetlerinden zarar görüyor. Bu oran gelişmiş ülkelerde bile yüzde on.
Sağlık hizmetlerinde kaydedilen gelişmelere rağmen kalite ve güvenlikte eksiklerimiz devam ediyor. Kaliteli sağlık hizmeti temel görevimiz. Bu oranların azaltılması, ortadan kaldırılması gerekiyor. Ama sağlık hizmetlerinde kalite kendiliğinden olmaz. Vizyon gerekir, planlama gerekir, yatırım gerekir, titiz uygulama gerekir, titiz gözleme, izleme gerekir. Sağlıkta kalite birbirini etkileyen birçok parçadan oluşur. Bu bileşenler bir araya geldiğinde sağlıkta kalite ortaya çıkar. Bu nitelikler sağlık hizmetinin kalitesini tanımlamak ve ölçmek için bir çerçeve olarak kullanılır. Uluslararası kalite ve akreditasyon standartları bu bileşenler göz önüne alınarak hazırlanır. Bu bileşenleri anlamak sağlıkta kalite ve akreditasyon standartlarının daha kolay uygulanmasını sağlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı kaliteli sağlık hizmetlerinin nitelikleri yaygın olarak kabul görür. Dünya Sağlık Örgütü sağlıkta kalitenin sekiz boyutunu tanımlamıştır. Bunlar güvenlik, zamanlılık, erişilebilirlik, etkililik, uygunluk, hasta merkezli bakım, verimlilik ve eşitliktir. Herhangi bir sağlık hizmeti için kalite programı tasarlamak bir yapı inşa etmeye benzer. Dikkate alınması gereken destekler vardır. Sağlıkta kalitenin bileşenleri bu yapıyı taşıyan sütunlar gibidir. Sağlıkta kalite bu taşıyıcılar üzerinde yükselir. Sütunlardan birinin eksikliği yapıyı taşıyan desteklerden birinin eksik olması anlamına gelir. Sağlıkta kalitenin bileşenleri aynı zamanda bir puzzle'ın parçaları gibidir. Bu bileşenlerin arasında herhangi birinin önceliği yoktur. Bir bütün olarak ele alınmalı ve uygulanmalıdır. Bileşenler birlikte uyum içinde bir araya geldiğinde sağlıkta kalite ortaya çıkar. Bileşenlerden birinin eksikliğinde sağlıkta kaliteden söz edilemez. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımının yanı sıra Amerika'da ve Avrupa'da sağlık hizmetlerinde kalitenin bileşenleri tanımlanmıştır. Büyük ölçüde benzerlik göstermesine rağmen bazı farklar da bulunur. Örneğin hasta güvenliği, hasta odaklılık, etkinlik, zamanlılık gibi bileşenler tüm dünyada kabul görmektedir. Türkiye kalite sağlık sistemi içinde bu bileşenler sağlıkta kalitenin hedefleri olarak tanımlanmıştır ve on adet hedef belirlenmiştir. Sağlıkta kalite akreditasyon standartları da bu hedefler göz önüne alınarak hazırlanmıştır. Sağlık hizmetlerinin kaliteli olduğunu söyleyebilmek için bu hedeflere ulaşılmalıdır. Hedeflerden birinin diğerine önceliği yoktur.
Hepsinin uyumlu biçimde gerçekleştirilmesi gerekir. Sağlık çalışanları iş yoğunluğuna rağmen özveriyle görev yapıyorlar. Öncelikle bu çabalarından dolayı kutlamamız gerekiyor. Ancak zaman zaman istenmeyen olaylar da ortaya çıkıyor. Yapılan çalışmalar sağlık hizmetlerinde yaşanan istenmeyen olayların insan hatasından ziyade sistem tasarımından kaynaklandığını göstermiş. Sağlık çalışanlarının kaliteli sağlık hizmeti sunması için sistemler ve ortamlar oluşturmak kurumların görevidir. Hastane ya da en küçük klinik, büyüklüğü ne olursa olsun, diyaliz merkezi ya da laboratuvar, hizmet türü ne olursa olsun, sağlık hizmeti sunan tüm kurumların sorumlulukları, görevleri vardır. Bu hedefler doğrultusunda çalışmak, sağlıkta kalite standartlarını etkili şekilde uygulamak gibi. Sağlıkta kalite için ulusal düzeyde hizmeti planlayan Sağlık Bakanlığı gibi kurumların da ödevleri, sorumlulukları vardır. Örneğin, hastaların doğru altyapıya sahip ortamlarda sağlık hizmeti alması, sağlık çalışanlarının iyi eğitimde olması, kaliteli sağlık hizmeti için sağlık kurumlarının desteklenmesi, teşvik edilmesi, kaliteli sağlık hizmeti için politikalar ve planlar geliştirilmesi gibi. Bu amaçla Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan kalite ve akreditasyon standartları içinde on temel hedef tanımlanmıştır. Türkiye kalite sistemi içinde bu hedefler şunlardır: Etkinlik, etkililik, verimlilik, sağlıklı çalışma yaşamı, hasta güvenliği, hakkaniyet, hasta odaklılık, uygunluk, zamanlılık ve süreklilik. Öncelikle bu on temel hedefin ne olduğu iyi anlaşılmalı. Böylece kalite ve akreditasyon standartlarının yorumlanması ve uygulanması daha kolay olacaktır. Şimdi bu hedefleri ayrı ayrı ele alalım. Bu hedefler sağlık hizmetlerinin kalitesini nasıl sağlar? Bu hedefler günlük uygulamalara nasıl dahil edilir? Bunları örneklerle anlatalım. Bu hedeflerden ilki etkililiktir. Etkililik planlanan hedeflere ulaşma ölçüsüdür. Sağlık hizmeti etkili olmalıdır. Böylece doğru teşhis ve güvenli tedavi alırsınız. Böylece aldığınız tedavi hizmeti size zarar vermez. Kaliteli sağlık hizmeti etkilidir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada bazı ülkelerde hastaların sadece yüzde otuz beşi doğru tanı alıyor. Etkili sağlık hizmeti bilimsel bilgiye ve kanıta dayalı hizmet ve tedavi sağlamaktır. İkinci hedef verimliliktir. Üretilen hizmet miktarı ile bu hizmetlerin üretilmesinde kullanılan kaynaklar arasındaki ilişkidir. Hedeflere en az kaynak kullanımı ile ulaşılmalıdır. Ancak sağlıkta kalitenin diğer hedeflerinden ödün vermeden gereksiz maliyetleri azaltmaktır.
Örneğin gereksiz tanı testleriyle aşırı kaynak tüketilmemesidir. Gereksiz M R, tomografi çekilmemesidir. Üçüncü hedef etkinliktir. İşleri doğru yapabilme kabiliyetidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı bileşenler içinde etkinlik yer almaz. Etkinlik tanımı etkililik ve verimlilik tanımlarıyla iç içe geçmiştir. Türkiye'de ise ayrı bir hedef olarak tanımlanmıştır. Dördüncü hedef hasta güvenliğidir. Hasta güvenliği hasta ve yakınlarının zarar görmesini önlemektir. Buna neden olabilecek tüm tehlikeleri kabul edilebilir risk seviyesinde tutmaktır. Tedbir almak, iyileştirme faaliyetleri gerçekleştirmektir. İstenmeyen olay, yaralanma veya kayıpla sonuçlanan veya sonuçlanabilecek planlanmamış olaydır. Ramakkala olayları da içerir. Yanlış ilaç veya yanlış dozun verilmesi gibi bir ilaç hatası olabilir. Hasta düşmeleri veya yatan hastalarda basınç yaraları ilk akla gelen örneklerdir. Güvenlik olaylarının klinik olaylar olması da gerekmez. Bazen bilgiler bilgisayara yanlış yazılır. Bir hastaya yanlış yemek verilerek alerjik reaksiyona neden olunabilir. Çoğu zaman insan hatasından ziyade sistem tasarımından kaynaklanır. İstenmeyen olayların ortaya çıkmasını önlemek için yapılacak çalışmalar sağlıkta kalite için de önemlidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı başlıklar içinde güvenlik yer alır. Aynı başlık altında düşünüldüğünden çalışan güvenliği ayrı bir başlık olarak tanımlanmamıştır. Çalışan güvenliği de bu bileşenin içinde düşünülmüştür. Oysa sağlık hizmetleri içinde hasta ve çalışan güvenliğinin ayrı başlıklar halinde ele alınması daha doğru olacaktır. Güvenlik kapsamında hem hasta güvenliği hem çalışan güvenliği önemlidir. Birinin öncelik kazanıp diğerinin ihmal edilmesini önlemek için ayrı ayrı hedefler olarak tanımlanması faydalıdır. Türkiye Kalite Standartları içinde çalışan güvenliği ayrı bir hedef olarak belirlenmiştir. Türkiye sağlık sisteminde beşinci hedef sağlıklı çalışma yaşamıdır. Sağlık çalışanları için ideal ve güvenli bir çalışma ortamı ve altyapısının sağlanmasıdır. Sağlık çalışanları da yaptıkları işin özelliğine göre farklı iş riskleriyle karşılaşır. Sözel ve fiziksel şiddet olayları, enfekte iğne yaralanmaları, ilaç alerjileri, radyasyon, kronik hastalıklar, çeşitli psikososyal sorunlar bunlar içinde yer alır. Sağlık çalışanlarının karşı karşıya olduğu riskler çalıştıkları bölüme göre de çok değişir. Örneğin ambulans hizmetlerinde çalışanlarla yoğun bakımda ya da patoloji laboratuvarlarında çalışanların riskleri çok farklıdır. Farklı riskler olmasına rağmen yaralanmalara, sakat kalmalara ya da ölüme yol açabilecek riskler söz konusu. Altıncı hedef hakkaniyettir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından eşitlik başlığı altında tanımlanmıştır. Sağlık hizmetlerinden yararlanmada herkes eşit olmalıdır. Sadece tedavi ve bakım ihtiyaçlarına göre değerlendirilmelidir.
Hastanın eşit haklardan yararlanması kurumun tüm hizmet birimlerinde güvence altına alınmalıdır. Sağlık hizmeti alanlar arasında fark gözetilmemelidir. Hastalara cinsiyet, ırk, etnik köken, din, sosyoekonomik durum ve benzeri nedenlerle öncelik verilmemelidir. Hastaların değerlendirilmesinde bakım ihtiyaçları göz önüne alınmalıdır. Örneğin acil serviste triyaj uygulanarak kalp krizi geçiren hastaların öncelikle tedavi alınması gibi. Yedinci hedef hasta odaklılıktır. Dünya Sağlık Örgütü bileşenlerinde de benzer başlıkta tanımlanmıştır. Sunulan tüm hizmetlerde hastanın istek, ihtiyaç, beklenti ve değerleri dikkate alınmalıdır. Hastanın teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerine aktif katılımı sağlanmalıdır. Hasta merkezli bakım, hastanın bakış açısının önemini vurgulayan bir yaklaşımdır. İhtiyaçlarını belirlemek için hastalarla birlikte çalışmaktır. Sağlık hizmetlerini planlarken ve sunarken onların endişelerinin dikkate alınmasıdır. Hasta odaklı sağlık hizmeti, hastayı sağlık hizmetinin odağına yerleştirmektir. Bireysel hasta tercihlerine, ihtiyaçlarına ve değerlerine saygı göstermektir. Hastalarla bilgi paylaşmak, birlikte karar vermektir. Sekizinci hedef uygunluktur. Türkiye sağlık sistemi içinde tanımlanan hedeflerden biridir. Dünya Sağlık Örgütü bileşenler içinde ayrı bir başlık halinde tanımlanmamıştır. Yapılmasına karar verilen tıbbi işlem ve süreçlerde kişinin sağlığına zarardan çok fayda sağlanmasıdır. Örneğin hastaya göre antibiyotik seçimi. Antibiyotik seçiminden önce mikrobiyolojik kontrollerinin yapılarak hastaya en uygun antibiyotiğin seçilmesi gibi. Dokuzuncu hedef zamanlılıktır. Dünya Sağlık Örgütü bileşenleri içinde de aynı şekilde tanımlanmıştır. Teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin hastanın ihtiyaçlarına göre en uygun ve kabul edilebilir zaman aralığı içinde sunulmasıdır. Hastanın teşhis ve tedavisindeki gecikmeler hastalar için ciddi sonuçlar doğurabilir. E, komplikasyonlara, hatta ölümlere yol açabilir. Bu hedef için ihtiyaç duyulan her zaman ve her yerde hazır olması gereken acil servisler önemlidir. Zamanlılık, kontroller ve tedaviler gibi rutin tıbbi bakımı da kapsar. Zamanında sağlık hizmeti bekleme süresini ve gecikmeleri azaltmayı içerir. Hedeflerden sonuncusu ve onuncusu sürekliliktir. Dünya Sağlık Örgütü bileşenleri içinde de bütünleşiklik veya entegrasyon olarak tanımlanmıştır. Süreklilik hedefini birkaç başlık altında örneklerle anlatalım. Hastanın kronolojik olarak geçmişten günümüze sağlık durumunun izlenebilmesidir. Örneğin Türkiye'de kullanılan e-nabız sistemi buna güzel bir örnektir. Sağlık kurumları hastalarının sağlık verilerini bu sisteme gönderebilmelidir. Hastanın izin verdiği ölçüde hastalarının geçmiş verilerini bu sistemden izleyebilmelidir. Örneğin laboratuvar sonuçları, radyoloji görüntüleri gibi.
Hastanın aynı hastane içinde farklı bölümlerde, bölümler arası transferde, vardiya değişimlerinde sağlık hizmeti kesintisiz sürdürülmelidir ve hastanın bilgileri de eksiksiz olarak aktarılmalıdır. Hastanın başka bir hastaneye, başka bir sağlık kurumuna sevkinde ve transferinde hizmetin devamlılığı sağlanmalıdır. Size anlattığım bu hedeflerin arasında herhangi birinin önceliği yoktur. Hedefler bir bütün olarak ele alınmalı ve uygulanmalıdır. Hedefler birbiriyle uyum içinde birlikte gerçekleştirilmelidir. Örneğin, sağlıklı çalışma ortamının sağlanmadığı bir kurumda hasta güvenliği ve hasta odaklılık hedefini de gerçekleştirmek mümkün olmaz. Ya da hedeflerden birinde güçlüsünüz, diğerinde eksikleriniz var. Sağlıkta kalite eksik demektir. Bu hedefler sadece hedef olarak düşünülmemelidir. Bu hedefler aynı zamanda güvenliği ve kaliteyi geliştirmenin yollarıdır. Sağlık çalışanları olarak bize düşen bu çalışmalara katılmak, sağlık hizmetinin kalitesini iyileştirmenin bir parçası olmaktır. Bu bölümde size sağlıkta kalitenin hedeflerini anlattım. Bundan sonraki bölümlerde sağlıkta kalite ve akreditasyonun faydalarından, sağlıkta kalitesizliğin maliyetinden ve hasta güvenliğinden söz edeceğim. Kaliteli sağlık hizmetine kimin nasıl karar verebileceğini ele alacağız. Dünyada ve Türkiye'de uygulanan sağlıkta kalite ve akreditasyon standartlarını anlatacağım. Masa başı ve göstermelik olmayan standart uygulamaların nasıl olduğunu anlatacağım. Örnek uygulamalardan söz edeceğim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle.